Hiç duyarı ve yola.
Tuvalete gitmem lazım.
Burada ne çekiyor?
Panik oluyorum ama.
Şurada fotoğraf çekilmek yani yok o. Korkuyor. <laughs> Nasıl bir yol bu? Nereye gidiyor bu yol? Çok ıssız, bilinmeyen noktalardayız.
Samsun'daki daha ıssızdı. Çocuklarla gittiğimiz.
<laughs>
Bak orada ne güzeldi mesela değil mi? Yanları falan.
Evet. Şu an gerginlikle birbirimizi konuşturmaya mı çalışıyoruz?
Orası Samsun değildi ki. Sinop muydu orası? Atlayacağız mı oradan?
<laughs> Bence bunlar Antep'in ağacı ya. Yok o. Değişir mi? Bunu yapmak nasıl öyle güzel mi? Urfa, Urfa'nın etrafı dumanlı dağlar yok o. Ama hep çok karlı karlıydı ya, uçaktan görürken efsane güzeldi. Çok heyecanlandım. Senin ilk karını Urfa'da görmüş olduk. Bir bilinmezliğe doğru gidiyoruz bakalım. Devam ki. Ay. <laughs> Gel gel Göko gel. Bir şey yok, burası şey değil, aşağıda yer de varmış. Uçurum değil. Videodayım şu anda. <laughs> Ya Göko. <laughs> Gel buraya. Deli. Günaydın. Bugün üzerine o kadar çok plan yaptık ki en son Urfa'da karar verdik. Normalde bugün ben ilk olarak T kaç ay öncesinden Roma'ya bilet almıştım, İtalya'ya. Ama İtalya hala Türk vatandaşları için sınırları açmadı. Öyle olunca ben de biletleri iptal ettim. Sonra işte Amsterdam'a bilet almıştım. En sonda Amsterdam'da da şöyle bir şey oldu. Sokağa çıkma yasağı getirdiler. Saat işte beşe kadar, beşten sonra daha doğrusu sokağa çıkmak yasaktı. Öyle olunca dedik ki hani gitmenin de bir anlamı yok. Gideceğiz zaten. Hani beşe kadar ne yapabiliriz ki ekstra? Hiçbir şey yapamayız dedik. Ben de hani bugün de böyle çok şartlamıştım kendimi illa ki de bir şey yapacağız diye. En son işte dedim hadi Antep'e gidelim madem, Antep'e gezelim. Sabah Antep Havalimanı'na indik. Oradan araç kiraladık. Urfa'ya geldik. Bugün işte böyle gelmişken Urfa'ya gezelim dedik etrafı. Sonra buradan en son Antep'e geçeceğiz. Orada konaklamamızı yapacağız. Ve geziyi Antep'te noktalamayı düşünüyorum. Umarım siz de bana eşlik edersiniz. Yine de sen bilirsin.
Çalışana bileceğiz işte. Galiba.
Şunun motoru çalışıyor gibi. <laughs> Düşünsene insanları yanlış tekneye sürüklediğimi. <laughs>
Islanır mı? Gel.
Hepsi aynı ki. Yukarısı yok mu acaba?
Nerede var?
Buradan çıkış var mı? Var. Gel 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 Göko. Lan ben Göko gel diyorum. Göko zaten gitmiş bile. Buralar daha mı çok ıslak acaba? Peçete var.
Gezelim basit var herhalde. Böyle kötü diye.
<laughs> Kimse de maske yok ya. Ve bizde var.
Bir yerlere oturmak üzerine. Sen de otur sevgili abi, şu kafadan artık kurtul ya.
Çok mu yorgun görünüyoruz sence?
Yo, ben gayet iyiyim bak. Gözlerimin çok rengini almış.
Hemen uyum sağladı. <laughs>
<laughs>
Evet. Bayağı faydası oluyor maskenin, öyle bir faydası. Soğuk soğuk. Al sen benim şapkamı tak, beremi tak. Benim bunun şapkası var burada. Oy buz. Kıyamam. <laughs> Hava soğuk mu Gökhan? <laughs> Yo, sıcak demem lazım. Buraları halbuki silmiştik oturmadan önce çünkü hepsi çok ıslaktı. Ben fotoğraf çekineyim diye az önce gittim oraya oturduğumda ıslak olduğunu unuttum.
Ne olmuş ya?
Şu an fotoğraf çekindim.
Videoda bu.
Bugünkü tarihe vurduğumuzda üç bin iki yüz yıllık bir tarihe sahip. Karşıda gördüğünüz düz duvar üç havariler döneminde İncil'in ilk yazıldığı kiliselerden bir tanesi.
Wow.
Aynı zamanda kalenin iki tane girişi var. Bir tane doğu girişi, merdivenleri görüyorsunuz. Bir tane batı girişi. Batı girişinde üç kapıyı geçtikten sonra ancak kalenin içine varabiliyorsunuz. Kalenin aynı zamanda üzerinde bir su kuyusu var. Ağız genişliği on beş metre, derinliği ise yüz seksen altı merdiven. Kalede yaşayan insanlar içme sularını Fırat aracılığıyla o kuyudan sağlıyorlar. Aradan gelen bir mezmen çayı var. Bu mezmen çayı ise Gaziantep'in iki ilçesini birbirinden ayıran sınır. Karşı iskeleye baktığınızda Gaziantep Yavuzeli, Rum Kale'ye baktığınızda ise Gaziantep Nizip. Sağ tarafta Şanlıurfa. Fırat Nehri aynı zamanda iki ilin sınırı. Kalenin kuzey cephesinde ise İstanbul Kapalı Çarşı'nın üç katlısı. Bu da kalenin sarayı. Toplam yirmi altı odası mevcut orada.
İniyoruz mu?
Oraya gideceğiz ki.
Buradan güzel açı var ama.
Tut bakayım.
Ya ama Gokoto. Hain Gokoto. Hain.
Belki sen düşermişsin gibi geldi.
Gelebileceksen gidiyorum.
Ben gelmem. Sen gidersen ben seni buradan oraya çekerim. Canımı yolda bulmadım. Çok çünkü sağlam ayakkabı durmuyor burası. Belli olmaz.
Sen bunu tut bakayım.
Fotoğraf çekilmek isterken öldü.
Yok taş gibi.
altmış beş metre demişti sanırım.
Taş gibi taş. Gel kız.
Gelmem ya. Hı. Oğlum tatlım benim. <laughs> Aa, sen ne kadar yalakasın. Gel. Oo, tatlım benim. Hey, kavga yok. Şşt. Kavga yok, kavga yok. Ha. Evet, bugün kahvemiz menengiç kahvesi gibi. Hmm.
Bu ne lan, ne attın lan ağzıma?
Süt kaymağı, sütle katıyorlar ya menengiçe. Birazcık döküldü ama güzeldir, pek hoşdur. Az önce çok güzel gölgesi yaptık ama yani <laughs> gezerken şu an güneş vuruyor. Gerçekten çok ısındım ve daha iyi hissediyorum. İnanılmazdı yani, nehir üzerinde giderken çok aşırı böyle bir soğuk ve rüzgar çarptı. O yüzden birazcık böyle üşütmüş olabilirim. Ama şu anda manzaranın keyfini çıkartabiliriz. Çok değişik bir cami mimarisi var. Burası acaba kullanılıyor mudur?
He?
Kullanılıyor mudur sence bu cami?
İşte ben de onu merak ettim.
Bence kullanılıyordur.
Kullanılıyor işte, şeyi falan var baksana. Elektrik var.
Keşke burada kılsaydın namazını.
Babacım bu şey mi ya? Tövbe estağfurullah. Allah Allah.
<laughs> Ama sen şey yapıyorsun, koleksiyon yapıyorsun ya, o yüzden dedim.
E oraya da çektik. Bunu da dış.
Orası çok derme.
Şey mi yapıyoruz?
Sen bilirsin. Ben senin için dedim.
Bunu da dışarıdan paylaşıyoruz.
Aynen. Ha bak şurada bir şey daha var. Oralara gidelim. Ha sen şurayı görmüştün.
Ha.
Orada ne yazıyor bilmiyorum ki, anlamadım.
Burada giriş yok ki lan bu camiye.
Aa şey diyor, çıkmak tehlikeli ve yasaktır diyor.
Minare diyor.
Minarede ne işimiz var? Burası ama tarihi herhalde bayağı bir. Baksana ya, oymaları falan var.
Burada tabii canım şey Mimar Sinan şeyleri gibi durmuyor mu?
Evet çok efsane güzel duruyor yani. Ama camları falan kırık gibi hep.
Yok ya böyle.
Bence burası çalışmıyor. Kesin karar. Darbuka'nın sesine gidelim Yoko. Gökto.
Bura insan kaynıyor şey ya. Turist. Tamam tamam hadi. Ben görüşürüz.
Şu darb <laughs> gündüz gündüz darbuka da çok tuhaf geldi.
Tek içkili yer bura herhalde.
Aynen. Ha, burası alkollü restoran burası.
Efes baksana şeyi.
Elimde.
Buraya da yakışmaz.
Her gün canlı müzik keyif dediği bu oluyor herhalde.
Buraya da içki yakışmaz mı bu ya? Baksana minareli şey.
Eski günlerde.
Hadi dönelim ya, nereye gidiyorsun?
Burada yemeyelim mi?
Saçmalama, onu mu dinleyeceğiz ya?
<laughs> Bu baksana haşhaş herhalde bayağı bir şey yani. Haşhaş kebabı gördüm. Haşhaşın köftesini de gördüm. Yok ki o. Haşhaşlı kebap yiyelim ama.
Allah Allah. Sipariş verebilir miyim?
Ne balığıydı? Şavşat mıydı?
Yaprak. Sen şimdi kutu...
Neydi ya bunun adı?
Şapşuka.
Hayır ya. Başka bir adı vardı. Kutsal balık. Neydi? Başbut muydu? Buşbat. <laughs> Neydi Gökhan?
Şabut.
Ha şabut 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 balığı. Tavuk gibi duruyor ama.
He, ben de tavuk sandım. Ben de burada niye herkes tavuk yiyor diyorsun. Kendi kendime soruyordum daha demin.
Aynen ben de ben de aynen niye herkes tavuk yiyor dedim. Babut balığı. Ay şabut balığı. Seninki de neydi? Haşhaşlı kebap.
Ne yapıyorsun?
Babut balığı. Ay bir aklımı tutamadım yok. <laughs> Şabut balığı.
Al şundan hemen bir tane onu ye başlamadan. Başlamadan. Başlamadan al bence.
Neden?
Oğlum balıktan sonra kebap mı yenir ya?
Yenir ne olacak? Al sen de al bundan tadına bak.
Ben ona yemem yok. Ayran içeceğim ben.
Bu kadar mı veriyorsun bana?
Tadına bak.
Bakalım bakalım. Hmm.
Teşekkürler.
Çok hoştur. Çok güzel.
Resmen buram buram tat var sana.
Aynen.
Göbekli Tepe de buradaymış.
Şimdi Şanlıurfa merkeze geldik. O kadar çok böyle araç trafiği, araç var ki araç park etmeye zor yer bulduk. Şuralar şöyle çok değişik. Ya o kadar böyle farklı değişik bir mimarisi var ki sanki böyle Mars'a gelmiş gibiyim. Çok değişik yani, hiç böyle beklemiyordum. Bu kadar kalabalık olmasını hele hiç beklemiyorduk. Aşırı bir trafik var yani, İstanbul'dan belki de daha fazla bile <laughs> diyebilirim.
Sen niye böyle gidiyorsun ya? Mal gibi böyle bak bak.
Nasıl yürüyorum Göktuğ? <laughs> Çok, çok değişik, çok heyecanlandım. Çok enteresan bir yere geldik.
Arkadaşlar Sevgi Soruklu böyle yürüyor.
Sevmeyince soruklu mu oluyoruz?
Evet.
Hı. Çok enteresan bir yer ya.
Ne oldu?
Balıklıgöl, Fish Lake, Ayın Zeliha Lake.
Ee, o da Zeliha'nın gözyaşı anlamına geliyormuş. Hazreti İbrahim'in makamı. Sol. Var mı var mı sana iki dakika? Ha, şurayı. Ha? Vakit geçiyor. Gel Seve şuradan gidelim.
Aa Gökü, balıklara bak. Gökü ne kadar çok var.
Bu
Hii.
Bu da farklı bir şey kız.
İçiliyor mu?
Teşekkür ederim.
Hop. Çok kalabalık ya. Ah.
Milattan önce iki bin diyor abi.
Gökhan çok enteresan bir yer ya.
Milattan önce iki bin diyor ya.
Çok inanılmaz büyüleyici, çok etkileyici bir yer. Hoppa, Gökhan gelene kadar bakalım. Beş tane atalım. Urfa'da da Urfa yemeyiz. Gömeyiz.
Yemeyiz.
Ama soğanlı bir başlangıç yaptık.
Yemeyiz.
Aa, oturduk caminin bahçesinde yiyoruz.
Namazı bekliyoruz.
Aynen, namazı bekliyoruz Gökhan.
Caminin bahçesi bile güzel ya.
Evet. Henüz ete ulaşamadım.
Ben uğraştım.
<laughs>
Haşa çok iyiydi ya.
Soğan değil de benim bugün midesizliğim balık, kebap, dürüm.
Ortam niye ısmarlamıyor?
Ve bu bir son değil. Akşam bir de sıra gecesi var.
Ne söyleyeyim ki?
Sıra gecesine rezervasyon yaptırdım.
Ama benim niye haberim yok?
Sıra gecesine gidiyoruz. Vardar Ovası, Vardar Ovası falan. Antep'in hamamları artık. <laughs> Allah ne verdiyse. <laughs>
Cami lan bu da. Ayağın ayağın gider zaten.
Yemeğimizi yedik. Gökhan'ın namazını bitirmesini bekliyorum. Şu caminin iç tarafından girince çok güzel böyle bir çarşı gibi bir yere açıldı. Orada bayağı baharat falan vardı. Ee, isot falan gibi baharatlardan aldık da bir an önce de gitmek istiyorum aslında. Çünkü gelirken yolun bir bölümü çok böyle boştu ve ışıksız olabileceğini düşünüyorum. Özellikle de şu anda hava karardığı için. Akşam Antep'te kalacağımız için Antep'te kalacağımız otele giderken hani yol birazcık sıkıntılı olsun istemiyoruz açıkçası. Ondan dolayı endişe duyuyoruz. Umarım sağ salim Antep'teki otelimize varabiliriz. Yay Antep.
Gece yedi yüz elli lira.
Antep'in ilk beş yıldızlı oteli. Şimdi düşündüğün zaman, Euro'ya vurduğun zaman ben artık artık T L olarak düşünmekten vazgeçtim.
Sen de sen hakikat diyorum abi.
Euro olarak hesaplıyorum. Kafam rahat.
Sen de ne, sen de ne paralar belli değil ama.
Her şey ucuz geliyor. <laughs> Haydi gidelim Gaffur. Antep gecelerine akmaya. <laughs>
Evet, öyle şeyler şey yapmış.
Go Göko.
Diyorlar sen de. Hala maske takmıyor, ağzını açmış gibi. Ölürsem hakkını helal et yapacağım.
<laughs> Bak başladı lan yine.
Tamam abi. Belli oluyor.
Ya benim moralimi bozmaz mısın? Zaten kilo almışım.
Belli olsun aşağı.
Şimdi bir de otelden çıktık. Antep'te birazcık bir şeyler yiyelim dedik. Neyse araba geldi. Hop. Aa, birazcık daha kilo alacağım. Devam ki. Şoför sür. Bizi güzel bir kebapçıya götür.
Ona sen ona orada bakacağını açsana kebapçı bak.
Ay. Yok ben hareket edemiyorum ki aldığım kilolardan ötürü. <laughs>
Elini çeker misin?
Beyran perileri. Göko bu ekmeğin hepsini yerim ha ben.
Ekmek çok iyi durmuyor mu?
<laughs> Aynen.
Pırıl pırıl amına.
Çok iyi. En sevdiğim o yumuşak ekmekler. İnşallah.
Ne?
Çok heyecanlı.
Kapat şunu, adamı kepaze etme diyor.
<laughs>
Sen sabitin artmış oğlum.
Ne kaşıkçı elması? Aa o ne? Çeşme gibi bir şey herhalde. Aktariye Çarşısı diyor. Tahmis, tahmis, tahmis.
Buradan sağda bir yerde yok.
Tahmis buldum. Şurası.
Neresi?
Kuru kahveci Tahmis diyor bak. Tamam işte.
Şurası bence.
Nargile de var içerisinde. Her şey var. Tahmis'in zaten kahvesi meşhur.
Tamam.
Salçacı Eyüp Usta. Yarın buradan salça da alalım.
Burada mı alalım? Başka yer olmaz mı?
Bakalım olmadı arabayı buraya çekeriz yok. Bir bakalım da buraya.
Nereye? Buraya çekilir mi lan araba?
Arabaya. Her yer kapanmış erkenden. Her yerde her yere benziyor. <laughs> Donduk, arabayı kaybettik ara sokaklarda. Oh.
Geç otur şuraya, her yerin meydanda zaten.
Yok, öyle bir tatlı tabağı yaptırdım ki şoke olabilirsin. Bir sürü tatlı seçtim. <laughs>
Bu da iyi yanıyor ha.
Bu arada benim çektiğim şeyleri.
Değil mi çek?
Bak bakalım beğeneceğim mi? Resmen şiştim yani. Antep'te gün kebap ve tatlı arasında kısır bir döngü şeklinde geçiyor gerçekten. İnanılmaz böyle kendimi şiş ve çok kilo almışım gibi hissediyorum. Fena oldum. <laughs> Ama çok güzel. Yemekten de kendimi alıkoyamıyorum resmen. Ve inanılmaz derecede uykum var. Çok böyle yorulduk falan. Yol yorgunuyuz zaten. Birazcık böyle dinlenme, uyku vakti. Görüşürüz.